When you botched that spell where you wanted everyone to forget that Peter Parker's Spider-Man, we started getting some visitors.
I'm Peter, by the way. Hello, Peter.
Herkese merhaba, No Way Home incelemesine hoş geldiniz. Sonunda bugünün geldiğine inanamıyorum. Birçok kişinin de benim gibi çok uzun zamandır bu filmi beklediğini biliyorum. Filmi henüz izlememiş olanlar olabilir. O yüzden bu videoda kimseye spoiler vermeyeceğim, merak etmeyin. İzleyenler de yorumlar kısmında spoiler vermeden düşüncelerinden bahsederse çok mutlu olacağım. Öncelikle Tom Holland'ın serisi içerisinde, yani bu 3 film arasında izlediğimiz en Spider-Man filmi olan şeyin No Way Home olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Karakter gelişimi, yaşamak zorunda kaldığı şeyler ve özellikle bu filmdeki olaylar bence Tom'un artık tam anlamıyla bir Peter Parker'a dönüştüğünü gösterdi. Filmin çok şaşırtıcı olan aman Allah'ım diyeceğiniz 5-6 sahnesi bulunuyor. Bunlardan bazılarında kesinlikle gözyaşı dökeceğinize emin olabilirsiniz. Hatta azıcık bile duygusal biriyseniz bu sayı biraz daha artabilir diye düşünüyorum. Gerçekten çok fazla duygu karmaşası yaşatmasına rağmen bu dengeyi asla bozmuyor. Duygusal kısımlar ve eğlenceli kısımlar tam anlamıyla olması gerektiği gibiydi. Galiba ilk defa hiç yapmadığım bir şey yapacağım. Tom Holland'ın bu filmdeki performansını tebrik edeceğim. Kendisinden önce iki tane daha Spider-Man bulunduğu için haliyle üçü arasında çok fazla kıyaslama yapılıyor biliyorsunuz. Ama bence bu filmde genel düşüncenin dışına çıkılarak kendisini kanıtlamayı sonunda başarmış. Bazı şeyler arasındaki denge gerçekten çok ama çok güzel kurulmuş. Filmin ilk yarısının temposu beklediğimden çok az düşüktü ama ikinci yarı her şeyi fazlasıyla telafi ediyor. Hatta ikinci yarı o kadar güzel ki ilk yarıda izlediğiniz çoğu şeyi unutturuyor. Düşmanlar konusuna gelecek olursak fragmanlarda da gördüğümüz üzere alternatif evrenlerden Spider-Man düşmanlarının karşımıza çıkacağını zaten biliyorduk. Aralarından iki karakterin işleniş şeklini birazcık zayıf bulsam da diğerlerini düşündüğümden çok daha güzel işlediklerini düşünüyorum. Özellikle Electro'ya cool birisi olmak çok yakışmış. Yani gerçekten önceki halinden çok daha güçlü ve kendinden emin birisi olduğunu rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Bu eski düşmanların hepsini görmek çok güzeldi ama gerçekten çok büyük bir Spider-Man fanı olarak Alfred Molina ve Willem Dafoe'yu tekrar gördüğüme çok mutlu oldum. Çocukluğumda izlediğim şeyleri yıllar sonra tekrar görebilmek birçok kez duygulanmama sebep oldu. Bir kez daha Willem Dafoe'nun ne kadar mükemmel bir oyuncu olduğundan bahsetmeden de geçemeyeceğim. Bu filmde Ned'i de çok beğendiğimi söylemek isterim. Gerçekten de sayesinde birçok sahnede güldüm. Önceki filmlerde de böyle esprili bir çocuktu ama bu filmde daha çok göz önünde olması çok hoşuma gitti. Görsel efektleri fragmanlarda verilenlerden çok daha iyiydi. Özellikle tanıtımda da görünen Peter ve Strange'in kovalama sahneleri bayağı güzel görünüyordu. En azından göze batan bir şey yoktu bence. Strange'e gelecek olursam bunun bir Spider-Man filmi olduğunu unutmamış olmaları gayet iyiydi bence. Yani daha önceki filmlerde de olduğu gibi Peter'ın sürekli birilerinden yardım alma durumunu burada fazla abartmamışlar. Strange de gerektiği kadar göründüğü için çok mutlu oldum.
Benim spoilersız söyleyebileceğim şeyler bunlar olacak. Daha fazla konuşursam muhtemelen tekrara binecek ya da ağzımdan bir şeyler kaçıracağım. Eğer şimdiye kadar spoiler yememeyi başardıysanız lütfen bu filmi izlemeye gidin. Eğer spoiler yediyseniz de izlemeye gidin çünkü çok beğeneceksiniz. Daha sonra böyle bir fırsatı kaçırdığınızda pişman olabilirsiniz. Eğer bu filme gitmek istiyorsanız ama daha önceki filmlerin hiçbirisini izlememişseniz şu videoya gidip No Way Home'dan önce olan her şeyin özetine bakabilirsiniz. Önemli şeylerin birçoğunu anlatmaya çalıştım. İhtiyacınız olan bilgilerin neredeyse tamamı o videolarda bulunuyor. Bu videodan hemen sonra spoilerlı videonun editine başlayacağım. En kısa zamanda da yayında olacak. Asıl orada söyleyeceğim şeyler için çok heyecanlı olduğumu bilmenizi isterim. Ve bazı duyuruları Instagram sayfasından da yapıyorum. Beni oradan da takip etmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.